Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun bir ara uzun bir aradan sonra devam edeceğiz videolarımıza. Özür dileriz. Artık uzun aralarımızı bıraktık. Her gün video gelecek.
İnşallah.
Arkadaşlar Allah'ım videoları. Arkadaşlar bir de kutlama yapacağız diye ben short atmıştım otuz abonede. otuz abonede editin yanına Neymar etti. Kutlama yapacağız diye video atmıştım. Çok teşekkürler. otuz abone olmuş sonunda. Bu bunun şerefine bu yüzden yarın kutlama videosu gelecek inşallah.
Vallahi
Evet.
bunu hiç bana söylemiyor.
Söyledim ya.
Yok.
Evet.
Benim haberim yok.
Haberim var diye biliyordum ben.
Oha.
Alt kırmak yasaktı ama
La. Yanlışlıkla
otuz altı metreyi yanlışlıkla kırdı. <laughs> Çok ciddi. Arkadaşlar bir de dudağım patladı benim.
Ben hemen geliyorum.
Her like bir geçmiş olsun.
İşte.
Musa yapma. Musa. E yapma artık. Arkadaşlar bu arada yarınki kutlama videomuzda sadece diye bir şey yapmayacağız. Musa ile beraber bir sürpriz yapacağız.
Kalmış. Da. Durma.
<laughs> Sana vuracaktım, vuramadım. Ay. Arkadaşlar bir de şu lazım. Hani herkes, ben şunu pek anlamadım da hani herkes Neymar edit videoları için editler falan alıyorlar ya. Neymar videosu falan alıyorlar ya. Onu nereden alıyorlar? Bana çok bir yardım lazım o konuda. Onu nereden alacaklar? Lütfen yardım edin.
Aa,
Ah. Vallahi billahi altını kırmadım.
altımı kırdın, orada canım gitti.
Tamam ben iki tane yüz otuz iki vurdum.
yüz otuz iki, yüz otuz iki artı kaç?
İki.
yüz doksan dokuz. Orada bir canım kalıyordu.
Tamam da yüz otuz iki vurdum ilk, sonra bir tane daha yüz otuz iki vurdum.
İşte e, yüz doksan yüz doksan dokuz oluyor.
Arkadaşlar Musa'ya matematik öğretmeni tutabilir miyiz? yüz otuz iki artı yüz otuz iki doksan dokuz diyor. yüz doksan dokuz diyor.
Evet.
A- arkadaşlar lütfen Musa'ya ma- matematiği iyi bilen biri lazım. yüz otuz iki artı yüz yüz otuz iki artı yüz otuz iki o değil.
Konuş.
<laughs> Kendi konuş artık.
Hayır. Konuş artık.
Ya gel. Arkadaşlar bok gibi ama Musa. Ha. İyi. Tamam. İyi. Arkadaşlar bir de siz kaçıncı sınıf olacaksınız? Biz Musa'yla altı olacağız.
yedi olacak.
Ya altıya olacağız ya. He doğru. Yaşımı unuttum arkadaşlar anladım. yedi olacağız.
iki bin yirmi iki değil ki.
Oğlum biz iki bin yirmi beşteyiz.
Altı.
Ha. Arkadaşlar ikimize de akıllı biri lazım. Lütfen yardım. Arkadaşlar arkadaşlar atmak isteyenler curcuryemis_fare.
Kolay iskelet bana. Arkada bağırıyor. Bas bas.
Bas bas.
Deyim ben bağırmama gerek yok. Görüyorum. Bas diyorsun sen.
Arkadaşlar bir de yardım lazım bize. Şimdi şimdi nasıl söyleyeyim, bizim uzun videolarımız nasıl çok tutacak?
Ne için?
Keşfetimiz çok kapalı.
Tutmayın.
Keşfetimiz çok kapalı. Lütfen yardım edin.
Ben var ya biraz şey.
Bu video geliyor. Ben direkt boş olduğu
Daha doğrusu oğlum biz şu anda kendi kendimiz konuşuyoruz. Kimse gelmeyecek zaten. Gelen de yorum like yapmayacak. Yani gelse
Az önce de videoyu kapattım.
kapatmadım ki.
He he.
Arkadaşlar şimdi bir de şu var. Ya keşfetimiz Musa'yla çok kapalı. Zaten bunu izlemiyor kimse. İzleyen de üç kişi izliyor.
Sen niye
üç kişi izliyor zaten izleyen de. Onlar da e, yani
bebe falan çıkar?
evet.
Yarısını izliyor bırakıyor.
Evet. Bir de like atmıyor, yorum atmıyor beğense bile. Onu da neden söylüyorum? E şimdi tamam. Ben biliyorum bu videoya şey de gelecek. Kesinlikle. E, linç de gelecek. Bebe videosu falan diye.
Yine
Ya be! Ya yukarı çıkamıyorum. Bug'a girdim. Aa, geldiler abi, geldiler. Arkadaşlar bir de Fortnite oynayanlar lütfen Fortnite'da en sevdiğim modu yazabilir mi? Kendi altına kırdı kendi. Altına kırdı. Bas bas. Kaçma. Oha! Hani yapı açamıyordun?
Açamıyorum yok.
Kaçmasana hadi. Ay! Ne canım bilmiyorum PlayStation. Arkadaşlar bu videomuz bu arada bitsin. Yarın zaten işte yarın zaten kutlama videomuz gelecek. Kutlama videomuz büyük olacak. Allah'a emanet.